Kesin şey çıkacak değil mi? Bloopers. Arka çok saçmaladım. Tamam, başlıyorum. <laughs> Merhaba, ben Kimola'dan Hakan. Diye değil. Pardon, metne sadık kalayım. Dıt. Baştan alıyorum. Çok fazla ihlal ediyorum ama işte yani sadık kalmaya çalışırken ve yeni video olmadı olmadı, metin çok kaydı. Siz bir söylerseniz ben de akacağım şimdi. <laughs> Hocam çok yüksek gireceğim. Makine öğrenim modeli yaratabileceğinizi <laughs> göstereceğim. Kimola'nın hazırladığı KendinYap video serisine hoş geldiniz. <laughs> Kendimi toplamak için kafayı yiyorum ama tüketici görüşlerinin, görüş mü yorum mu desem. <laughs> Kimola... <laughs> Abi kendimi yükseltiyorum. Yapay zeka <laughs> analizleri. Toplar mıyım dedim ama toplayamadım.
Çok tatlı, evet.
Oldu değil mi?